Ben İpek.
Ben Seyda.
Burada ilişkiler, gündelik saçmalıklar ve insanların bitmek bilmeyen tuhaflıkları üzerine bol bol konuşuyoruz.
Doğrusu yanlışı yok. Biz ne düşünüyorsak onu söylüyoruz.
<laughs> Filtre mi?
Filtre yok. Çünkü biz söyledik gitti.
Söyledik gitti.
Görmediğim hiçbir ortam yok yani.
Evet. Ayarladım ve gerçekten temizlik yapma siniri diye bir şey var.
Hı hı. Aa, evet.
Evet, sabah uyanıyorum, bugün kim olsa.
Aynen, çarkı çeviriyorsun.
<laughs> Çıt. Çıt.
Ki kadınların hiçbirisi çalışmamalı. Hani bizim seviye buralarda yani. İşe alkolle gelmeyin diye mail atmıştı.
Merhabalar, videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ne haber Seyda?
İyiyim. Sen nasılsın bebeğim?
Ben de iyiyim. Ee, şimdi Ok mu Nok mu serisinin devamını çekiyoruz.
İkinci part.
Daha fazla sorularımız var ama videoya başlamadan önce e, beğenip abone olursanız çok çok seviniriz.
Aynen.
Güzel bir destek olur bize. Hazır mısın?
Hazırım.
Evet.
Geçen sefer çok eğlenmiştim.
Evet, çok hoşuma gitti gerçekten bu.
Bu arada soruları benimle de paylaşmadı. İpek buldu bu soruları ve ben yani bunlar gerçekten raw footage ilk görün, ilk tepkilerim.
Evet. <laughs>
Çok heyecanlıyım, merak ediyorum.
Süper. Şimdi nerede kalmıştık? Evet. <laughs> Bunu şimdi sen yaptın aslında. <laughs>
<laughs> Keşke söylemeseydin, ne acaba? <laughs> Çok korkuyorum, her şey olabilir.
Ya. Şey, kocanı aldatmak falan. <laughs> Şaka. Ne olabilir? Yok değil. Şey, bizim yalnız korku seviyemiz. Ne yaptı? Ne yapmış olabilirim ben buradan sonra?
Ya, ya videolarımızda bebeğim gülmekten yüzümüz kızarıyor biliyor musun? Ya sonradan editlerken fark ediyorum bak. Şu anda yanaklarım pes pembe olmuş arkadaşlar.
Ne güzel.
Yanağımda falan hiçbir şey yok. Yemin ederim gülmekten kızarıyor.
Doğal güzellik. Şimdi <coughs> söylüyorum, çok güvenli bir soru hiç panik ya.
<laughs> Evet. Tamam. Tamam. Hadi bakalım.
İş arkadaşlarıyla tatil yapmak. <laughs>
Ok mu nok mu? Bana mı bu soru?
Evet.
Şey mi? Brezilyalı ve Yunan erkek yabancı arkadaşlar.
Evet. Erkek üstsüz yaptığımız.
<laughs> Bana göre bu ok. <laughs> Ya.
Onaylıyoruz. <laughs>
<coughs> Şimdi bazı arkadaşları vardır insanın cinsiyetsiz, yani bana göre cinsiyetsiz.
Evet. Sana
Yani o kişinin erkek olmasına bakmazsın.
Evet.
O da
Sana göre. Evet.
hani yani
Sadece biz de, kocalarımız da değil.
<laughs> aynen öyle.
İyi misin bu arada?
<laughs> Hala gülüyorum.
Ha, aynen.
İyiyim iyiyim.
<laughs> Ha, okey.
Ee, yani gerçekten bana göre ok bu arada.
Şu anlamda aslında sormuştum. Bence de ok bu arada.
Evet. Hı hı.
Sadece mesela ofisin seni ofisçe bir tatile götürüyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani e, ofis götürüyor ya da projece gidiyorsunuz.
Ofis götürüyor bir de. E, tam bu iş etkinliği zaten.
Evet.
Tam yani buna.
<laughs> Hayır yani şey mesela e, yöneticini falan bikinili görmek ya da bikinili yanında dolaşmak ister misin?
Ben zaten şu an bikiniden bir tık kapalısını görüyorum.
Ya da
Hani beni çok etkilemezdi yani.
Ya da alkollü ortam diyecektik ama her şeyi yaşıyoruz.
Bilmiyorum, bizde hiç
<laughs>
görmediğim hiçbir ortam yok ki yani, bilmiyorum.
Evet.
Hiçbir şey beni rahatsız etmez.
Gerçekten ofis partilerinde yiyişmeler mi, öpüşmeler mi, yatmalar, kalkmalar. <clears throat> Hatta bunu bak hiç videolarımızda konuşmadık. Bunu sana söylemiştim değil mi? Bizim e, şey binamızda, ofis bir tane binamızda.
Evet.
O binada e, bu işte işten ayrılan arkadaşım veda yemeğine gittik ya.
Hı-hı.
<laughs> O anlattı, o şahit olmuş e, bu duruma. Onun o çalışırken shiftli o binada e, binada birilerini yakalamışlar beraber olurken.
Ay hatırladım bu hikayeyi.
Evet. <laughs> Mesela bizim görmediğimiz, yaşamadığımız hiçbir şey yok ofislerde.
Bu arada
<laughs>
valla bizde de aynısı yaşandı. Eksi birde banyolar vardı. Onu gece shiftlerinde kullanmak yasaklandı. Neden acaba? <laughs>
Ay bunu yasak yapmak bile, hani bunu söylemek bile utanç verici hani aslında yani biz sizin şeyinizle başa çıkamıyoruz.
Evet. Evet.
<laughs> Kullanmayın artık gibi hani, evet üzücü.
Gerçekten. Utanç verici. Hatırlıyor musun eski <laughs> eski ortak projemizde yine bir üst level birisi bize şey yazmıştı.
Yetişkin insanlarız hep. Hı hı.
İşe alkolle gelmeyin diye mail atmıştı. <laughs> Ya bu ne kepazelik artık yani. İşe alkolle geliyorlar.
Demek ki gelmişler ki birisi hani uyarmak zorunda kalmış gerçekten.
Evet. Evet. Lütfen iş yerinde ot içmeyin falan diye. <laughs> Bizim seviye buralarda yani. Yani hiç bebeğim yani. Takım liderimin bikiniyle <laughs> çekinmezdim.
Gerçekten. Biz burada ha, görürüz. Okey, ok.
Hiç yani sıkıntı yok.
<laughs> Türkiye'de olsa
Türkiye'de yok olmazdı. Bilmiyorum. Türkiye'de artık çok az bir deneyimim kaldı. Gerçekten hatırlamıyorum.
ben de şu an bilemiyorum. Evet, doğru.
Ama Türkiye'de biraz daha çekinirdim. Bu arada ben hala Türk arkadaşlarıma karşı başka bir e, karakterdeyim.
Evet. Persona.
<laughs> Aynen öyle. Yabancı arkadaşlarıma karşı başka bir karakterdeyim.
Evet. Gerçekten. Evet. Sabah uyanıyorum bugün kim olsa.
Aynen çarkı çeviriyorsun.
<laughs>
<laughs> Öyle oluyorsun ama yani ister istemez.
Evet. Bu arada bizim ofiste ay şey tırnak kesme meselesini de söylemedik değil mi?
<gasps> Söyle Allah aşkına.
Nasıl bunu söylemeyiz?
Söyle.
Şimdi ofiste çalışıyoruz. Bir yerden çıt, çıt. <laughs> Ya düşününce tüylerim diken diken oluyor. Çıt sesleri.
Bebeğim. Çapraz oturuyorduk. O kadar iyi hatırlıyorum ki.
Evet. Evet o çocuğu. Yani hatta Büşra hani böyle çıldırıyordu. O ya oturduğu yeri falan terk ediyordu kız, böyle krizler geçiriyordu.
Evet. <laughs>
Ama yani tırnak hani ben denk gelmemiştim. Neyse denk geldim.
Evet. Evet.
Çocuk da direkt yan sıramda oturuyor.
Evet. Evet.
Aa dedim sen tırnak mı kesiyorsun ya burada?
Aynen.
Çünkü ofiste ve halı fle, halı flex, halı flex.
Evet, halı flex kap halı yani her taraf.
Halı flex kaplama ve orada çıt çıt çıt. Yani anasını satayım yani gerçekten ofiste tırnak kesmek.
İğrenç. Allah cezanı versin. Geçen partide gördüm o çocuğu bu arada ben.
Ay gerçekten mi?
Hala aynı yerde.
Hala tırnak mı kesiyor?
<laughs> Gelmiş partide tırnak kesiyordu.
<laughs> Çıt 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 çocuğa utandırmak için, hani yüzüne vurmak için, hani bak görüyoruz senin tırnak kestiğini gibi.
İğrenç. Evet. Çok iyi hatırlıyorum.
Aa işte sen aa tırnağını mı kesiyorsun niye ya falan gibi bir şey söylemişti. O da demiş ki evet niye kesmeyeyim ki? O
Şey demişti, zaman tasarrufu.
Evet. Dedi ki e, ofisteyim şey pratik işte zaman şey yapmıyorum kaybetmiyorum.
<laughs> Utan. Ee,
Abi burada tek derdimiz zaman mı yani iki dakika sürer senin tırnağını kes- kesmek.
evet.
Ofiste halı flexlerin o arasına kaçan tırnakları düşününce midem bulanıyor.
Ay Allah kahretsin.
Ee, sonra da bir mail falan. <laughs> Lütfen ofiste tırnak kesmeyin.
Sonra da tırnak kesmeyi. <laughs> Bizim bayağı kreşlere giden mailler tarzı mailler yani.
<laughs> Gerçekten, gerçekten öyle.
Ay rezalet.
Okey. O yüzden ok buna.
Evet, okey bu. Bu, bu gerçekten okey.
Ben de ok ama evet.
Eşim için de okey bu. Bak bunu ben iş arkadaşımdan kıskanmam açıkçası yani. Ne olacak ki yani?
Evet.
Ne?
Yani bu ama buna hayır diyecek çok kişi vardır eminim. Nok diyen çok kişi vardır.
Abi bilmiyorum, iş, iş, iş ortamının yani evet vardır kesin ama hani ben hiç o noktada değilim ya hiç.
Ok. Evet. Bence de ok.
Ok bence çok ok.
Ee, asıl <laughs> evet.
Güzel bir şey geliyor galiba.
Bir ilişkide kadının çalışmaması.
Evet. <gasps> Sana attığım TikTok'tan falan mı esinlendin bu soruyu yazarken?
Evet biraz evet.
Arkadaşlar ben buna bir tane podcast ayrı açmak istiyorum.
Evet. <chuckles>
Bir tane abla türedi, tamam mı? İki gün işe gitmemiş. Diyor ki işte ben düşünüyorum ki kadınların hiçbirisi çalışmamalı. Hatta videoyu şuraya bağlıyor. Çalışan kadınlar eşine güvenmediği için çalışıyordur.
Abart.
Abart abart ama velev ki güvenmiyoruz arkadaşlar.
Abart yani. Evet.
Neden ya? O da bana güvenmesin, ben de ona güvenmeyeyim. Hani bu güvenmemek şey değil, sonsuz güvenimiz var birbirimize karşı. Ama hani ölebilir ya. İlla aldatmasına gerek yok.
Yani evet.
Ölebilir.
Ya da bir anda işleri ters gidip batabilir mesela.
Evet.
Hani tüm servetini kaybedebilir. Yani bu bilmiyorum ya şeyde değiliz.
Evet.
Gerçekten mükemmel bir dünya. Hani asla kimse kimseye yanlış yapmaz.
Hı hı.
Hani inanılmaz böyle bir ütopyada yaşıyor gibi bir şey değiliz yani.
Hı hı.
Her şey olabilir. Hani her şey insan için ve o yüzden ne olacağını da bilemezsin.
Aynen öyle.
Bu güven mevzusu da değil yani.
Değil, asla değil.
Direkt o karakter size işiniz yanlış yapacak diye bir şey yok ama işte birçok şey olabilir. Neden? Bir kere sosyalleşmek, sadece sosyalleşmek için bile e, işe gidilebilir.
Evet. Kesinlikle.
Gitmeyenlere de okeyim bu arada yani. Onları da tabii ki şey yapmıyorum ama umarım gitmeyenler de bir şekilde ne olur ne olmaz gerçekten. Çünkü bu annen baban bile bir yerde yeri geliyor ters düşebiliyorsun. Bir sürü görüyorsun insanlar evladını bile reddedebiliyor yani evlatlıktan.
Tabii ki.
Ortada kalabiliyorlar, evden atabiliyorlar. Ee, bunu herkes yani hani bu şey olarak anne babayı şey yapıyorum. Orada hani sevgi en üst mertebe mertebe olarak belirleniyor ya hani evlat sevgisi.
Evet. Evet.
Hani o bile bunu yapabiliyorken karşılıklı ilişkide herkes herkese yanlış yapabilir.
Kesinlikle.
O yüzden neden kendini korumayasın?
Aynen öyle yani.
Neden yani?
Bu gerçekten hani bu şey de değil böyle hani ne bileyim bir şekilde ofis işi bulamazsın bilmem ya gerekiyorsa git gerçekten e, şeyde kahvecide çalış.
Simit sat derler ya, aynen.
Ya hiç fark etmiyor. Önemli değil. Sen o eve para sokman lazım. Senin e, o evde parayı getiren kişilerden biri olman lazım. Bilmiyorum yani bu bana çok çok ters bir bakış açısı. Hani çalışmayayım. Böyle hani belki çocuğunun olduğu dönemde çalışmamak, bir süre çocuğunu büyütmeyi kastetmiyorum.
Evet.
Ama onun dışında hani kadının iş hayatından, ya benim anneannem bile e, emekli bir kadın, e, hayatı boyunca fabrikalarda çalışmış bir kadın.
Hı hı. Hı hı.
Çok saygı duyuyorum. Hani yapmayın arkadaşlar. iki bin yirmi beşteyiz. iki bin yirmi altıya gireceğiz.
Patriarkaya hizmet etmeyin ya. Abi patriarka yani siz kadınsınız.
Şu an Tradwife. Herkes Tradwife'çılığı övmeye başlamış.
Gerçekten.
İşte e, dişil, ay zaten bak şu dişil enerji duydun mu bak.
Ay dişil enerji. Nereden öğrendiniz eril enerji?
Bak tüylerim diken diken oluyor ya.
Dişil enerji ya.
Tüylerim diken diken oluyor yani.
Evet.
Böyle bir şey olamaz. Eril enerji, dişil enerji bilmem ne.
Bir tane adamın videosunu izledim, izledim daha bugün, sana attım hatta galiba buraya gelmeden önce. Adam diyor ki işte adam işte sen e, ben bulaşıkları işte ben yemeği yapayım sen bulaşıkları yıka. Böyle böyle ayrım olursa bu adam erilliğini hissedemez. Bu adam mahvolur, madara olur falan. Ne? Pardon, ben madara olmuyorum bulaşık yıkayarak. Benim eşim mi madara oluyor yani?
Siktir git ya.
Ne alaka?
Gerçekten ya.
Hayır bir de işte pijamayla bile oturama, oturmamalısınız.
Hah, aynen aynen.
Ben süsleneceğim, püsleneceğim.
Aynen.
Bir yandan eve geleceğim işten.
Ha.
Temizlik yapacağım.
Tabii.
Bir de süsleneceğim. Gelecek, e, oturacak. Ben ona hizmet edeceğim. Eril enerjisi.
Ya valla.
Benim de dişil enerjim. E ben benim dişil enerjim bozulmuyor mu o zaman yani hani?
Ay, günlük hayatta enerji diye bir şey yok yani. Bu günlük hayatımızı geçindirmek için yaptığımız aktivitelerde. Kim eve önce geldiyse yemeği o yapar.
Evet. Evet yani.
Birisi yemeği yaptıysa diğeri toplar, bir şeyler yapar. Hani hiç kimse oturmaz. Hatta <laughs> bazen daha yeni bir TikTok'ta şey gördüm işte.
Hı hı.
E, eşim işte bir kişilik bir mutfak işi yapıyor ama oturamam çünkü oturursam e, beni boğar falan diye. Gerçekten öyle. Bazen ben de yemek yaparken e, aslında hani benim halledebileceğim küçük bir şey, mesela makarna pişiriyorum mesela.
Evet, aşırı sinirleniyorum. <chuckles>
Ama Hamit oturmuyor. <laughs> Hamit de yanımda sürekli makarna poşetini çöpe atıyor.
Şey var ya, yardım etmeyen ama bir şeye böyle dokunmayan ama koşuşturan.
Bir şey yapıyor. Aynen o oluyor ama ben bundan e, mutluluk duyuyorum. Böyle olması lazım. Yani ben orada bir şey yaparken onun oturması bana çok batar yani.
Ve şunu da içimi dökeceğim. <chuckles> Uğur bu aralar aşırı <chuckles>
Lütfen. <laughs> Konuş, anlat ya, anlat.
aşırı sinir oluyorum ya. <chuckles>
<laughs> Anlat bacım ya. Evet, hangimiz sinir olmuyoruz? Ne yapıyor? <laughs>
Ya mesela içeriden diyor ki ya bana gözlüğümü getirir misin?
Ha, sen ayaktayken mi diyor?
Ya oturuyor oluyorum yani.
Ama yani Uğur'u ben tanıyorum.
Ben mi oturuyorum? <chuckles>
Dünya iyisi bir insan. O sırada yüz elli tane iş yapmıştır.
Evet, evet, şaka yapıyorum. Evet evet.
Onu senden istemiştir yani, eminim. O yüzden. Mesela tuvaleti temizleyeceğim, gözlüğümü getirir misin anlamında sormuş olabilir bence böyle bir şeyi.
<chuckles> Ay oturup bilgisayar başındaydı yani. Neyse çalışıyordu, orası da ayrı da. İşin şakası, biraz abartıyorum ama daha buraya gelirken
<laughs> Evet, evet. <laughs>
Ben bugün işte mutfağı falan ayarladım ve gerçekten temizlik yapma siniri diye bir şey var.
Hı hı. Aa evet, çok var.
Temizlik yapınca çok sinirleniyorum.
Ben de hepsi yemek yapma siniri, temizlik yapma siniri hepsi var.
Evet.
<chuckles> Evet, ben de aynı şekilde.
Yani mecbur yapıyorum bu arada. Yani yap-, yapılıyor ve Uğur, yani tabii ki şimdi buna çok sinir olacak şey. Ben hep of bende bu yükler hep bende falan diyorum. <laughs> O diyor ki yarı yarıya yapıyoruz yani.
<chuckles>
Bence yarı yarıya yapmıyoruz ama neyse yok. Hayır. Adet bir bölünmemiz var. Ev işi bölünmemiz.
Evet.
O konuda hakkını yiyemem ama e, şey yapıyorum böyle.
Hı hı. Evet.
Mesela buraya geleceğim, hazırlanacağım ya.
Evet.
Ben ayaktayım.
<chuckles>
Uğur da bilgisayar başında çalışıyor. Cam da açıktı. Aşkım dedim, camı kapatır mısın? Aşkım benim hazırlanmam lazım sen. <laughs> Camı ben mi kapatayım falan diye söylenerek. <laughs> Çünkü temizliği ben yaptım ya.
<laughs> Temizlik yapılırken ortadan kaybolun. Ya sizi görmeyelim ya da bir şekilde siz de bir şey yapıyormuş gibi gözükün. <chuckles> Biz bu noktadayız kısacası.
Neyse kıyamam, özür diliyorum. <laughs> Buradan özür dilerim sana kızdığım için. Neyse zaten güldüm sonradan da. <laughs>
<laughs>
Neyse ne diyordum? Ha,
Eee, buna, eee, şey neydi soru?
kadının çalışmamasıydı.
Ha.
Ya nok, nok.
Nok. Nok kere nok. Nok yani.
Evet.
Pes. iki bin yirmi altıya gidiyoruz. Aklınızı başınıza alın yani. Pes.
Kesinlikle. Ya bir kere ayrı bir sosyal hayatınız olsun. Tek arkadaş çevreniz ne olacak yani? Eşiniz mi olacak? Hani bir yerde taşındınız diyelim ki bambaşka, hani eskiden eski arkadaşlarınızın olmadığı bir yer. E işten arkadaş edineceksiniz yani. Hani aa, nereden?
Ya biz bu ülkede çalışmasaydık buraya tutunabilir miydik?
Evet, nereden arkadaş edinirdim ben?
Benim şu an tanıştığım ve yakın arkadaş olduğum hepsi benim iş arkadaşım.
Evet, evet. O yüzden e, yani farkındaysanız bunların hepsi patriarkaya yarıyor. Yani o yüzden bir durun düşünün, bu istediğim şey sonra bana ne getirecek?
Aynen öyle.
Yani beni muhtaç ve aciz kılacak bir yerde, bir noktada.
Evet.
Bağımlı kılacak en kötü. Aciz demeyeyim ya da muhtaç demeyeyim ama bağımlı kılacak.
Kesinlikle. Bağımlı kılacak.
O yüzden de ve o bağımlılık kime hizmet ediyor ya? Kime hizmet ediyor yani? O yüzden e, gerçekten anneannen bile bunu o dönemde düşünüyorsa bu kadar geriye gitmeyin artık yani.
Evet. Evet.
E, gerçekten çalışma hayatı çok da güzel bir şey değil.
Kesinlikle.
Keşke gönül ister ki hiç kimse çalışmasın o zaman yani.
Evet. Evet.
Hani herkes havadan gelen parayla şey yapsın ama e, böyle olmuyor. O yüzden direkt kadının çalışmayıp evde oturması değil de e, bunu savunmayın ya yani yok gerçekten.
Kesinlikle. Ben hatta şeye bile şey yapıyorum. Çocuklar olduktan sonra bazen şöyle bir ikilemde kalınıyor. İşte çocukları kreşe göndermekle benim çalışmam aynı para. O zaman ben çalışmayayım, çocuklara bakayım. Hayır abi, sen çalış, çocukları da kreşe gönder.
İhtiyacın var buna. Evet, evet.
Yani eşit bile olsa sen çalış yani.
Evet. O evden bir çık gerçekten.
Sen yeter ki o evde kalma. Yapma yani. Hani bilmiyorum, bilmiyorum. Bu konuda böyle düşünüyorum. Şu anda çocuğum olmadığı için de bu kadar keskin olabilirim ama dediğim gibi yine de, e, şey yapmamak lazım.
Bizim videolardan anlaşıldığı kadarıyla biz altı aylık olunca çocuğu <laughs> kreşe postalayacağız.
<chuckles> Kreşe veriyoruz. Aynen öyle.
<laughs>
Ya tabii ki öyle değil ama ama yani e, belli bir sınırı vardır.
Ya evet, şaka yapıyoruz. Hayır, bir yerde hayatına tekrar alman gerekiyor yani.
Evet. Bence de, bence de.
Evet.
Ben bu ülkeye gelirken açıkçası ben bu ülkeye eşimin işi yüzünden geldim ve kendim bir ofis işi bulamay- bulamam belki diye düşünüyordum. Ve McDonald's'a falan başvuracaktım. Kafamda çok netti yani.
Hı hı.
Ben diyordum ki tamam en kötü McDonald's'a başvururum. Hani ben yine de çalışacaktım yani McDonald's'ta.
Hı hı. Evet.
Ne var ki bunda?
Evet. Ya bu şey de olabilir. Yani sonuçta eşin ikinizin hayatını karşılayacak kadar yine hatta belki işte senin maaşından kat kat hani çalışsan bile yani çok küçük bir miktar da olabilir ama zaten burada para mevzusu değil yani.
Hı hı. Evet. Evet. Değil değil.
Tamamen kendi özgüvenin, hani kendine ait bir hayat.
Evet.
Hani çünkü sadece evin içinde olacaksın. Hani bilemiyorum.
Kesinlikle.
Çok vlog görüyorum. on sekiz yaşında evli birinin hayatı, kalkıp temizlik yapıyor falan. Ben üzülüyorum yani. Hani bilmiyorum.
Bence de. Ve pişman olacaklarını düşünüyorum açıkçası.
Ne haddime üzülmek ama evet yine de bilmiyorum.
Neyse. Bir şey demedik.
Çok da büyük konuşmayalım. <laughs> Bize ne? Neyse. <laughs> Herkes nasıl mutluysa öyle yaşasın tabii de.
Evet ama bir de gerçekler var.
Ama işte evet, Ütopya'da yaşamıyoruz. Bizim ülkemizde, bizim coğrafyamızda bunun birçok mağduru insan olduğu için belki de bir ara işte örneğin bir dönem mantıklı olabilir ama yine de öyle bir coğrafyadayız ki bunun böyle olmaması gerekiyor.
Evet.
Yani o yüzden ee, yok ya, yok yani.
Kesinlikle. Nok, nok, nok.
Nok, nok.
Aynen. <laughs>
Evet, diğer soruya geçiyoruz. Çok sinirlendik şu anda. Daha çok sinirlen. <laughs> Partnerinin sosyal medyada eski sevgilisiyle olan fotoğraflarını silmemesi.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bilmiyorum.
İyi misin?
<laughs> Öncelikle ben T C vatandaşı olarak bu soruya nasıl bir cevap vereyim?
<laughs> Önce derin bir nefes al lütfen üç kere. Cevap vermeden önce.
Norveçli olsam belki derdim ki ya ne olacak, anısı var. Ama hani bu ben şey diyeceksin zannettim. Takipleşmesi falan diyeceksin zannettim ama eski sevgilisi fotoğraflarının kalması.
Evet.
Soruyu değiştiriyorum. Eski sevgilinin olması. Nok. <laughs> Yok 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 yok.
Yok mu?
Bunun üzerine konuşamam bile ben.
Yok hiç. Konuyu kapat diğer.
Yok. Bunu düşünmek istemiyorum.
<laughs>
<laughs> Sen peki? Grup fotoğrafıysa mesela?
Ha, grup fotoğrafıysa kalsın.
Okey tamam. Grup fotoğrafıysa kalsın.
Hani okey. Ama çok romantik.
Ama sevgilisi nasıl bir şey atmış olabilir ki zaten? İlla ki romantik. Yani sevgiliyken paylaştığı için romantik bir anlarında paylaşmıştır.
Evet. Peki böyle kaydırmalı posta bir tanesi de onunla. Öyle kalabilir.
Ha tamam öyle hadi postunu harcatmayayım. Hadi belki.
Wow. <laughs> Bu ne genişlik be Sevda.
<laughs> Şimdi eşim bunu izlerken diyecek ki yalancı, yalanını bilmem ne yapayım falan. <laughs> Neyse dediğim gibi ben karşıyım ama
<laughs> Grup fotoğrafı ve böyle kaydırmalı posta arada varsa okey. Ama direkt böyle şeyse.
tamam okey. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. <laughs>
Neyse. Ya eski sevgilisine falan bir şey olduysa kalabilir.
Ee, öldüyse eski sevgilisi tabii ki olabilir.
<laughs> Ay tövbe yarabbim. <chuckles> Evet, diğer soruya geçiyorum. Buna nok dedik.
Tamam.
Ee, kalabalık bir ortamda arkadaşın hatalıysa kalabalık ortamda onu savunmaya devam etmek. Ok kere ok yani.
Sonuna kadar. Ok kere ok.
Evet, tabii ki.
Kesinlikle. Hiç şey yapma.
Dünyanın en büyük hatasını yapsın.
Gerçekten.
Yine de ben arkasındayım arkadaşımın.
Kesinlikle öyle. Hatta hani sadece ortamda değil yani. Bilmiyorum. Benim gözümde arkadaşlarıma karşı bir perde var yani. Hani ne yaparsa yapsın.
Evet.
Kalabalık ortamda veya baş başayken mutlaka savunmaya devam ederim.
Evet. Şey, ne yaptın? Kocanı mı aldattın bebeğim? Hak etmiştir.
Hak etmişti. Ya her şey.
<chuckles> Allah bilir ne yaptı da sen aldattın.
Kesinlikle yani her şey.
<chuckles> Evet.
Aklınıza adam mı öldürdün? Ama zaten iğrenç bir insandı.
Aa, ne yaptı? Evet. <chuckles> Bebeğim sen kendini savunacaksındır.
<laughs> Falanım.
Yani hani <chuckles> bizim arkadaşlarımız çok şanslı diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Hiç yani o konuda da dipsiz bir kuyuyum. Evet bebeğim. <laughs> Nazar boncuğumuz gelsin şöyle.
<chuckles> Evet. <chuckles> Okey, buna ok diyoruz tabii ki.
<laughs> Evet.
Ve seni savunmazlarsa mesela?
Ok diyorum. Çok üzülürüm.
Evet.
Üzülürüm yani. Ama öyle bir arkadaşlığım da olamaz bence zaten. <laughs> Yani arkadaş değilizdir demek ki.
Evet.
<laughs>
Evet, buna göstermiş olur.
Aynen öyle.
Ee, ilişkide e, hatasından sonra özür dilememek ama jest yapmak.
Hmm. Okey olabilir.
Ben evet, e, okey not okey. Yani e, <chuckles> yani şey olması gerekiyor biraz.
So so var mı? <laughs>
E, kabahatinin farkında olmuş ki jest yapıyor.
Evet.
Orası da ayrı ama e, yine de bilmiyorum, özürümsü bir şey de isterim ya. Hani bu konuşulmadan kapatılınca çünkü bir mevzu benim içime dert oluyor.
Hı hı. Evet.
Onu illa böyle konuşup kapatmamız gerekiyor.
Ben de o şekildeyim. Ama şunu kastettim ben aslında. Ee, konuşmuşuzdur enine boyuna ama özür dilerim dememiştir sadece.
Ha. Ha yok, konuşulmadı da.
Ama hani ha yok o kadar, evet o beni aşamam.
Hata yaptı. E, kapandı konu.
Ertesi gün
Ertesi gün sana bir jest yapıyor.
Lego setiyle geldi.
Aynen. <chuckles>
Yok yok ya hani yine de bir konuş, hatta o o Lego setini getirin ya, o jesti aldığımda bile ya teşekkür ederim hani beni düşünmüşsün ama hani şu dünkü konuyu konuşalım bir kapatalım derim yani.
Evet, evet, bir konuşulması lazım. Evet, evet, kesinlikle yani o havada ya işte bak o da hatasının farkında oldu.
Evet.
Neyse hadi falan deyip şey yapamam hani e, bilmiyorum gerçekten hatasının farkında mı oldu yoksa beni, <chuckles> beni tamamen bas hani şey böyle gönlümü almak için mi hala şey yapıyor falan.
Arkadaşlar bu çok ciddi bir sorun bence.
Evet.
Bunun yüzünden ilişkiler bitiyor.
Evet.
Hani vardı böyle etrafımda insanlar. E, kavga ediyor. Mesela konuşmuyor, küsüyor. E, aradan birkaç hafta geçince özlediği için barışıyor ve o konuşmayı da hani o neden konuşmadıklarını da bir haftadır konuşmuyorlar.
Evet. Ay çıldırırım, çıldırırım.
Abi.
Ben şu an sinirlendim yani.
E bu zaten süpürmek.
Evet yani ama bir yerde birikiyor onlar yani. O yüzden bir konuşun, açık iletişim ya.
Birikiyor.
Ya gerçekten insanların iletişim öğrenmeleri gerekiyor yani.
Evet.
Hani böyle zorla okullarda kafalarına vura vura.
<chuckles>
Ee, o yüzden bir konuşulsun zaten karşı taraf Yani madem jest yapıyor, madem hatasının farkında örneğin ya da işte karşılıklı birbirinizi kırdınız ve hani düş-, düzeltmek istiyor.
Evet.
E konuşuverin yani. Bu da hiçbir şey olmaz.
Bence de.
E, nok, değil mi?
Nok. Nok.
Evet.
Aynen öyle.
E, benim sorularım bunlardı. Evet, bunlar çok hoşuma gitti.
Süperdi bebeğim. Çok teşekkür ediyoruz.
Bence güzel oldu.
Bayıldım.
Evet.
Aynen.
Ee, eğer istiyorsanız bu seriye devam da edebiliriz ve buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi de unutmayın.
Aynen öyle. Diğer challenge'ları da yaparız ama şu ağız bantlama <laughs> challenge'ı hariç.
Ay evet, yorumlarımızda yani bakarsanız görebilirsiniz.
Bir sapık dadandı.
<laughs> Bizden özel istek. Şimdi özel isteği anlatıyorum. Ağız kulaktan kulağa gri teyple, hani bantla, aynen onunla bantlanması ve bantlarken, ay göstermeyeyim bile çok tedirgin oluyorum.
Aynen. Duct tape. Aynen. Gösterme.
Ağzınızı büzüp bantlamak.
Evet.
Ee, ve böyle challenge'lar yapmak ve bu böyle iki kere falan farklı hesaplardan böyle yorumlar yazıldı ve görseniz paragraf şu kadar bir paragraf ayrıntılı, şöyle yapın böyle yapın.
Rezalet. Bulabilirsiniz zaten de.
Yorumlara bakın lütfen. Ee, şey yapacağız bir sonraki.
Biz öyle bir kanal değiliz ya. Biz normal çok mutasip, evli barklı insanlarız yani.
<laughs> Başka, evet. Başka fetişleriniz de varsa görmek istediğiniz buraya bırakabilirsiniz. Hepsini deneyeceğim. <laughs>
Onu başka kanallarda.
Linki aşağıda bırakıyorum. <laughs> Ama yok, gerçekten görmek istediğiniz bir şeyler varsa, yani konuşmak istediğiniz yazabilirsiniz.
Aynen öyle. Tatlı masum challenge'lara varız.
Aynen. Masum, aldatmak, iş yeri partileri, koko falan bizim konuştuğumuz.
<laughs>
<laughs> Biz masum iki genç kız. <laughs>
Just a girl.
Yeah.
<laughs> Çok öpüyoruz sizi.
Öpüyorum hepinizi.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
<laughs>